GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 2547 m2 olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız gördüğünüz gibi %5, %10 gibi tatlı bir meyillik mevcut. Resmi kadastro yolu yok. Yalnız tarlalar arasında buraya gelen bir yol var. Drone'la da göreceksiniz. 3 parsel içeride kalıyor. Ve artı bakın hemen şu şekilde de köyler arasında giden elektrik hattı tam yanı başında. Yani buraya kadastro yol alırsanız buraya resmi olarak elektrik çekme ihtimaliniz olur. Ama güneş enerji sisteminde ve artı bu bölgede de su yatakları olduğu için sondaj yoluyla da su çıkartıp burasını ufak bir hobi bahçesi yapabilirsiniz. Gönen'e 11 kilometre mesafemiz var. Neredeyiz? GÖNEN Alaşar Mahallesi. Alaşar Mahallesi ile bu tarafta Ömerler ve gördüğünüz gibi bakın hemen Alaşar Mahallemiz hemen karşı tarafta. Ömerler, Tütüncü ve Alaşar'daki çatırıkta, yani yol ayrımında olan bölgenin hemen üst tarafındayız. Gönen'e 11 kilometre ana asfalttan direkt buraya kadar gelebilirsiniz. Yatırımlık bir tarla olarak da düşünülebilir. Ve Gönen'e 11 kilometre uzaklıkta olduğu için yani yer güzel. Şu anda gördüğünüz gibi biçilmiş bir vaziyette ama otlar alınmamış. Ağaçlarla çevrili olan ve yan tarafında da ekilip biçilmeyen bir bölge. Bakın hemen ucunda da bir tane herhalde armut ağacına benzer. Bir dakika bakalım. Bir ağaç var. Hemen dibinde. Evet, armut ağacı. Bakın hemen sınırda olan bir ağaç. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.